رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء. والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Müşrikler, inkarlarına bizzat kendileri tanıklık edip dururken, Allah'ın mescitlerini onarıp şenlendiremezler. Onlar yapıp ettikleri boşa giden kimselerdir ve onlar ebedi olarak ateşte kalacaklardır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazını kılan, zekatını veren ve yalnız Allah'tan korkup çekinen kimseler imar edebilirler. İşte bunların doğru yolu bulanlardan olmaları umulur. Hacılara su verme ve Mescid-i Haram'ın imar ve bakım işini üstlenen kimseyi Allah'a ve ahiret gününe inanıp Allah yolunda cihad eden kimseyle bir mi tutuyorsunuz? Bunlar Allah katında bir değildirler. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez.
İnanan, hicret eden, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerin Allah katındaki mertebeleri pek büyüktür. Muradına erecek olanlar da onlardır. Rableri onları kendi rahmeti, hoşnutluğu ve cennetleriyle müjdeliyor. Onlar için orada kesintisiz nimetler vardır. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Kuşkusuz en büyük ödül Allah katında olandır. Ey iman edenler! Şayet inkârı imana tercih ederlerse, babalarınızı ve kardeşlerinizi dahi dayanıp güvenilecek dostlar edinmeyin. İçinizden kimler onları dost edinirse, işte kendilerine kötülük edenler bunlardır. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, durgunluğa uğramasından endişe ettiğiniz ticaretiniz ve hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, peygamberinden ve onun yolunda cihattan daha sevimliyse, artık Allah buyruğunu, kıyameti gerçekleştirinceye kadar bekleyin. Allah günaha saplanmış kimseleri hidayete erdirmez. Allah birçok yerde, bu arada Huneyn Savaşı'nda gerçekten size yardım etmiştir. O gün sayıca çokluğunuza güvenmiştiniz. Fakat bunun size hiçbir yararı olmamıştı. O yer geniş olmasına rağmen size dar gelmiş, nihayet geriye çekilmeye başlamıştınız. Bunun üzerine Allah, peygamberinin ve müminlerin üzerine kendi katından bir güven duygusu indirdi. Bir de göremediğiniz askerler gönderdi ve böylece inkar edenlerin cezasını verdi. İşte bu, inkarcıların hak ettiği karşılıktır. Artık bunun ardından Allah dilediğinin de tövbesini kabul eder. Çünkü Allah bağışlayıcıdır, esirgeyicidir. Azim olan Allah doğru söyledi.
Celle Celaluhu.
Burası Diyanet Kur'an Radyo.
Haya fıtrat gereğidir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Ademoğulları! Size avret yerlerinizi örtecek giysi ve süslenecek elbise verdik. Takva elbisesi var ya, işte o daha hayırlıdır. Bu giysiler Allah'ın rahmetinin alametlerindendir. Belki öğüt alırlar diye onları insanlara verdik. Araf Suresi yirmi altıncı Ayet. Bu ayet bağlamında insanın sahip olduğu haya duygusunu ele alacağız. Haya, doğuştan insanlarda var olan ve onu diğer canlılardan ayıran en belirgin duygudur. İlk insan ve hanımının yüce yaratıcının emrine muhalefet neticesinde karşı karşıya kaldıkları müeyyideler sürecinde de haya söz konusu olmuştur. İnsanlığın atasının hayatından bir kesinti teşkil eden bu sahne, yüce kitabımız Kur'an'da şu şekilde dile getirilmektedir. Bunun üzerine onlar o ağacın meyvesinden yediler. Bu sebeple ayıp yerleri kendilerine göründü ve cennet yaprağından üzerlerine örtmeye başladılar. Adem Rabbine isyan etti ve yolunu şaşırdı. Bu ayette bir yönüyle de insanın sahip olduğu haya duygusuna işaret edilmiştir. O günden bugüne değin en ilkel toplumlarda dahi insanlar gerek Allah'a gerekse toplumun diğer bireylerine karşı bazı tutum ve davranışlardan haya duygusu gereği uzak dururlar. Bu yönüyle haya, insanlığın ortak değer ve kabullerindendir. Yukarıda metin ve mealini verdiğimiz ayette yer alan libasü't takva, takva elbisesi ifadesi hemen bütün müfessirlerce insanın yaratılışından sahip olduğu, onun ruhunu bezeyip ahlakını koruyan haya şeklinde yorumlanmıştır. Peygamberimiz haya ile iman arasında önemli bir ilişkinin bulunduğuna dikkat çekmiş ve hayayı imanın bir şubesi olarak nitelendirmiştir. İman yetmiş küsür şubedir. En üst derecesi La ilahe illallah demek, en alt derecesi de geçenlere zarar verecek şeyleri yoldan gidermektir. Haya da imandan bir şubedir hadisi bu ilişkinin anlamlı bir ifadesidir.
Bu hadisi esas alarak hayasız bir kişinin imansız olduğunu ifade etmek şüphesiz isabetli değildir. Şu kadar var ki bu tür ifadeleri içeren hadisler genelde bu konumdaki kişilerin olgun bir mümin olmadıkları ya da olamayacakları şeklinde yorumlanmaktadır. İnsan, sağduyusu, inancı ve haya duygusuyla nefis ve şeytanın kötü telkinleri arasında mücadele halindedir. Allah inancı sağlam ve haya duygusunu yitirmeyen insan, iyilik ve güzelliklere yönelir. Kötülük ve haramlardan uzak durur. Buna karşılık iman ve inancı zayıf, haya perdesi yırtılmış ya da aşınmış, nefsine ve şeytana yenik düşmüş insan, kötülük ve haramları kolayca işleyebilir. Bu durumdaki insanlardan bazısı ne Allah'tan ne de insandan çekinir. Hazreti Peygamber'in utanmadıktan sonra dilediğini yap.